Şöyle söyleyeyim aslında, annelik duygusu gerçekten dünyanın en güzel duygusu. Bu duyguyu tabii ki ben de bilmiyordum. Bundan 6 ay önce ilk öğrendiğim anda gerçekten inanılmaz farklı bir şey hissettim ve bu duygunun hiçbir duyguya benzemediğini düşünüyorum. Annelik hakkı gerçekten çok çok önemli. 9 ay karnında taşıyorsun ve gerçekten zor şartlarda taşıyorsun. Daha sonra bir ömür boyunca bu yükün hafiflememesini isterim. Çünkü anne olmak dünyanın en güzel nimetlerinden bir tanesi kesinlikle. Sadece şunu söyleyebilirim. Hakkımı evladım nasıl ödeyebilir? Benim hakkım ona her zaman helal olsun. Ama şöyle söylüyorum. Hakkımı belki dünyevi sıkıntılarımdan beni biraz olsun arındırarak, bana hayatta biraz olsun yardımcı olarak bu hakkımı ödeyebilir diye düşünüyorum kesinlikle. Ve eminim o da zaten öyle yapacaktır.
Sizce anne hakkı nasıl ödenir?
Anne hakkı ödenmez ama size bir örnek vereyim. Peygamber Efendimiz'in anlattığına göre bir gün bir mağarada sıkışıp kalan üç arkadaşın yaptığı amelleri anlatıp Allah'tan dua istemişler. Bunlardan bir tanesi, Allah'ım ben annemi, babamı, onlara bir şey yiyip içirmeden ev ahalisini yedirmedim hiçbir zaman demiş. Hiç kimseye, annesine babasına önce ikram edermiş, sonra da ev ahalisine. Bir gün uzaklara odun toplamaya gitmiş ve çok geç gelmiş. Annesi babası uyumuş geldiği zamanda. Bunun üzerine çocuklarını yedirmemiş. Annesinin babasının uyanmasını beklemiş. Ta ki annesi babası gün ağardığı zaman uyanmış. Çocuklar ağlamaya başlamışlar. Fakat o annesinden babasından önce çocuklarını yedirmemiş. Annesini babasını uyandığı zaman onlara süt ikram etmiş. Daha sonra ev ahalisini uyandırmış. Allah'ım bu amelim senin katında kıymetliyse bize bir yardım ulaştır diye dua etmiş. Bunun üzerine taş birazcık aralanmış. Bunu göz önünde bulundurarak annemize babamıza devamlı iyilik yapmamız gerektiğini anlayabiliriz.
Sen ona küçükken anne diyorsun, o da yaşlandıkça sana anne diyor. Annem benim diyor. Sen olmadan yaşayamam diyor. Sen olmadan ben diye kime tutunayım diyor. Aynı bir çocuk sevgiyle, şefkatle nasıl bakıyorsan çocuğuma, annene de öyle bakman gerekiyor. Annemin vefat ettiğinde gerçekten insanın böyle dünyası çok kötü oluyor, anlatılmaz. Onun için nasıl da günahları affolsun, ona nasıl dua edeyim, ona nasıl böyle, onun için Allah'a nasıl yalvarayım. Ama mezarına gidiyorsun, mezarın başında günahları affolsun diye Kur'an okuyorsun, evde hatimler ediyorsun, gönderiyorsun. Dünyada da iyi evlat olmaya çalışıyorsun ki onlar da amel defteri kapanmasın. Mezarda da gittiğimizde mezarının üstünü bile onların günahlarını kefareti olsun, onlara Rabbim yardım etsin diye mezarının üzerine bile yeşil tutmaya çalışıyoruz.
Baba hakkı nasıl ödenir?
İyi bir evlat ve iyi bir Müslüman olarak babanın hakkını ödeyebilirsin.